E dinliyoruz. E, Türkiye'de büyü, büyüme var canım, niye hazmedemiyorsunuz? Neden hazmedemiyorsun? Türkiye'de büyüme var. Allah Allah. Şu zekaya bak. Bu tip zeka sahiplerini Merih'e sürelim. Türkiye'yi kalkındırdılar, orasını da kalkındırsın. Şu kafaya bak. Nerede bu büyüme? Söyle bakayım bana. Sevgili kardeşlerim, cebinizde var mı? Yok. Mutfakta var mı? Çanakta var mı? Çömlekte var mı? Tencerede var mı? Memurda var mı? İşçide var mı? Orman köylüsünde var mı? Hayvancısında var mı? Tarım kesiminde var mı? Allah Allah, Allah Allah. Herhalde bunlar rüya ile amel ediyorlar. Emekli, <laughs> emeklinin cebinde zaten bir şey yok. Sevgili Trabzonlular, bakınız Zafer Çağlayan, Ankara Sanayi Odası Başkanı, bunların bu büyümesine verdiği cevap. Ben akşama kadar iş bulma kurumu gibi çalışıyorum. Bir sürü insan, bunun içinde siyasiler var, bunun içerisinde bakanlar var. Çok net olarak söylüyorum. Bunu iktidarda olup partinin, hükümetin bakanı kendi yeğenini, kendi yakınını işe girmesi için bana gönderiyor. Benden medet bekliyor. Ama bu konuda tabii çok fazla bir şey yapmam mümkün değil. Çünkü dediğim gibi korkunç bir darlık var diyor. İşte hesap ortada. İnanıyor musunuz bunlara sevgili kardeşlerim? Bugün iç ve dış borcumuz toplam olarak üç yüz seksen milyar dolar civarındadır. Şimdi Sayın Başbakanım diyor ki, e diyor, paran yoksa borçlanmak fazilettir. Doğru, ekonomide bir kuraldır ama sen onun doğrusunu bilmiyorsun. Okulu ters kapıdan bitirdin. Faizsiz borçlanmanın karı vardır. Eğer faizle borçlanıyorsan, senin gelirin giderini karşılamıyorsa buna eşeklik denir, hamallık. Senin yaptığın bu.
İşte lider, işte başbakan. İşte lider, işte başbakan.
Sevgili kardeşlerim, beni iyi dinleyin. Bu hükümet iktidar olduğu günden bugüne kadar iç ve dış borç olarak yüz yetmiş milyar dolar borcumuz arttı. Bir yıllık bizim faiz giderimiz, bir yıllık faiz giderimiz aldığımız borçlara mukabil, Sayın Başbakanıma cevap veriyorum. Bakalım bu borçlanmada karlı mıyız, zararlı mı?
Tam yüz yirmi katrilyon faiz ödüyoruz. yüz yirmi katrilyon. Peki aldığımız bu borç paralarla ne kadar gelirimiz var? Milletin anasını ağlatıyoruz. Topladığımız vergi miktarı da doksan katrilyon. Arada otuz katrilyon fark var. Ya bu senin hesabın Nasrettin Hoca'nın hesabını da geçti kardeşim. Ne biçim hesap bu? Zarara, zarara iş yapılmaz. Evet Sayın Başbakanım, hürmetim sonsuz ama sen bu hesabı maalesef bilmiyorsun. Kusura bakma.